Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar, yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizi iki kardeşimizi 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 20 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok olur. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir taktikli top açılımı videosuyla beraber karşınızdayım ve bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bedava bir şekilde Maradona top açılımı yapacağız. Sizler de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar hakkında bilgiler vereceğim. Bir de bildiğiniz üzere sabah saatlerinde arkadaşlar bir güncelleme oldu. Biz arkadaşlar sabah 8'den akşam 11, akşam 11 diyorum. Sabah 8'den 11'e kadar, gündüz 11'e kadar, öğlen 11'e kadar arkadaşlar bir canlı yayın açtık. Sizler de arkadaşlar son dakika bilgilendirme videolarından en kısa sürede haberdar almak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir. Bu konu hakkında şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar gol oldu kampanyasından vesaire kampanyalardan özellikler gelmiş. Hemen şöyle geçelim. Şöyle takımıma bir tıklayalım. Pardon, takımım diyorum. Şöyle sözleşmelere bir tıklayalım. Buradan arkadaşlar bildiğiniz üzere özel oyuncu listesi var. Buradan arkadaşlar bir lig gelmiş, Show Team gelmiş. Bunlara bakalım. Sizler bunlardan hangi isimleri beğendiniz? Hangi isimler için top açılımı yaparsanız? Santrafor, sol bek, kaleci ve ofansif orta saha 4 tane isim var. Diğerleri de zaten normal. Big time. Bir de arkadaşlar Player of the Week gelmiş. Haftanın takımı gelmiş. Ve buradan da arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu gibi isimler de yer alıyor ülkemizden. Eskiden Player of the Week'ler arkadaşlar bir tane Türk oyuncu, Süper Lig'den oyuncu daha doğrusu getirmek imkansızdı. Ama şimdi Konami kendine bir çeki düzen verdi. Ferran Torres gibi arkadaşlar 94 derecesine başlayan Vlahovic, ondan sonra Diogo Jota gibi, Kerem Aktürkoğlu gibi efsane isimler yer alıyor. Sizler bu top açılımlarını yaptınız mı? Yaptıysanız hangi isimleri buldunuz? Lütfen yorumlar kısmında belirtin. Taktikli bir şekilde Player of the Week top açılım videomuz da gelecektir. Pusuda kalın derim arkadaşlar. Şöyle sözleşme oyuncu listesinden arkadaşlar baktığımızda da, ha bu arada arkadaşlar bedava bir şekilde onun spoilerını ben vermeyeyim hatta. Onun bir bilgilendirme videosu gelecek. Şimdi arkadaşlar güncelleme bitti. Bu arada arkadaşlar katıl kısmından bizlere destekte bulunan kardeşlerimize de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Mehmet Avcı'ya çok teşekkür ederim. Ondan sonra Ahmet Aslan Türk'e çok teşekkür ederim. Ahmet Aslan Türk de çok büyük bir destekte bulundu bizlere. Çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar PES Samet Aydoğan Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Oradan da arkadaşlar sponsorluk alabiliyoruz. Kanalımızda artık sponsorluklar başladı. Ücretli bir şekilde sponsorluk alabiliyoruz. Bir de arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Samet Aydoğan YT TikTok hesabımızda takip etmediyseniz edebilirsiniz. Buradan da arkadaşlar nasıl söyleyeyim, canlı yayınlarımız olacaktır. 1000 takipçi ulaştığımızda hemen şöyle bir tane top açılımı yapalım bakalım. Bulacağımızı pek düşünmüyorum ama bir epik isim. Bakalım, bekleyip göreceğiz diyorum. Dediğim gibi de bulamadık arkadaşlar. Sizler dediğim gibi bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bu arada arkadaşlar bedava bir şey de birazdan Maradona top açılımı yapacağız. Pusuda kalın derim. Bedava Maradona. Biz sözümüzün eriyiz arkadaşlar. Neyse koyuz. Şimdi onu da nasıl aldım onu da öncelikle göstereceğim. Sizler de nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen geçelim. Worldwide Clubs'ten bedava bir şekilde epik top açılımımız da var. Bunu da gerçekleştireceğiz. Hemen şöyle bir Van Basten'e girelim. Kendi taktiğimizi ufak ufak deneyelim. Ondan sonra Van Basten'in üstüne gelelim. Şöyle biraz gezinelim. Sizler bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz? Epik isim bulabildiniz mi? Yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar hızlı bir şekilde şöyle top açılımımızı yapalım. Bildiğiniz üzere yeni dev e-futbol parası çekilişimizde devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimizi 2130 e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 20 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan da abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz yorumlar kısmında arkadaşlar, yani şeylerde, yani çekilişlerimizde en kısa sürede haberdar olmuş olursunuz ve sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Şimdi bedava Maradona'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi inşallah bunu bulacağız. Ben arkadaşlar Cristiano Ronaldo, Maradona, Kastar, Kut. Ben Kobal'ı bulmuştum arkadaşlar. Genel derece yapalım şöyle. Buradan da top açılımlarımız olacaktır. Şimdi kardeşlerimiz diyecek ki abi bu top açılımını sen nereden aldın? Hemen bir açalım abi. Aniden bastım. Ver epik ver. Epik ver. Usta bizlere epik ver. Şöyle gözlerimi kapatıyorum. Hiçbir yerden bakmıyorum. Arkadaşlar herkes videoyu durdursun. Yazsın arkadaşlar hangi isim çıktı. Videoyu durdurun yazın. Veyahut da durdurmadan yazın.
Biz sözümüzün eriyiz abi. Biz sözümüzün eriyiz. Maradona. İşte bu. Bedava bir şekilde Maradona'yı bulduk arkadaşlar. Biz Maradona deriz de Maradona'yı bulmayız mı ya? Arkadaşlar taktik, teknik, her şey 100. Öncelikle arkadaşlar gol oldu kampanyasından bildiğiniz üzere Maradona, Ronaldo, ondan sonra Kastargut ve Kobel gibi isimler yer alıyor. Ben Kobel'ı çok beğendim. Kaleme yerleştirdim. İnşallah Maradona'yı da beğenirim ve takımıma yerleştiririm. Ama sizlere şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gol oldu kampanyasında birçok kardeşimiz gerçekleştiremiyormuş. Yani nasıl söyleyeyim, penaltıyı atamıyormuş. Öncelikle arkadaşlar her zaman sol tarafı, her zaman sağ tarafı, her zaman da ortaya vurun diye bir şey yok. Arkadaşlar sıralı bir şekilde atıyorum ilk iki gün sol tarafa vurduğunuz ve kaleci ortada durdu, sağda durduysa bu sefer arkadaşlar tam tersine sağa atacaksınız veyahut da tam ortasına atacaksınız. Vallahi billahi gördüğünüz üzere taktikli bir şekilde Maradona'mızı da bulduk arkadaşlar. Sizler de bu taktiği deneyerek Maradona'yı bulabilirsiniz. Şöyle acaba şeyimiz var mı? Neydi onun adı? Fullleyebilir miyiz? 30 derecesine kadar yükseliyor. Seviye antrenmanı diyelim. Buradan arkadaşlar 3 tane şeyimiz varmış. Şunu da basalım. Şöyle inşallah fullenir. Ön izleme baktık. 27 seviyeye kadar yükseliyor. İlerle diyoruz. Ondan sonra bir de onun üstüne oyuncu basalım. Uzmanlık haklarımı yapalım. Kimi basalım? Hacı'yı da aldık bu arada. Hacı'yı mı bassak? Basalım hadi. Ya da basmayalım ya. Hacı bize lazım. Gerçi biz Hacı'yı gene alırız. Aynen şimdilik Hacı'yı basalım. Bu arada arkadaşlar sizler de nasıl Hacı'yı alabilirsiniz? Bakın %100 kanıtlıdır. Hacı'yı nasıl alırsınız arkadaşlar? Onun hakkında detaylı bir bilgilendirme videosu geldi. Galatasaray'ın yıldız ismi Hacı hakkında arkadaşlar. O videomuzu izleyip sizler de Hacı'yı takımınıza katabilirsiniz. 96 seviyesine kadar yükseliyor. Bakalım. Aynen. Hemen şöyle yedek takımımdayım bu arada arkadaşlar. Oyun planımıza diyelim. Buradan. Aynen. Şöyle aşağı inelim. Maradona. Şöyle oyuncu rolleri. Gizli forvet. 100 derecesine kadar yükselen Maradona arkadaşlar görüyorsunuz. 100 derecesine kadar yükselen Maradona'yı aldık. Hemen şunun da arkadaşlar sözleşme yenile yapalım.
Vallahi billahi inşallah arkadaşlar sizler de kazanırsınız ve taktiklerimizi denersiniz. Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.